Merhaba. Bu dersimizde manuel bir valfimiz var. Valfimiz butonunu bastığımızda silindir hareket edecek ve belli bir değerden sonra ikinci silindir harekete başlayacak. Bunun için öncelikle devremizi çizelim bir. Buradan ünitemizi aldık. Ve koyduk. Uzaklaştıralım şöyle. Daha sonra bir tane valf alıyoruz. Kaça valf bu? 4 giriş, 2 bölüm var. 4'e 2. Bu şekilde aynı özellikte olan bir valf alsak daha doğru olur. Daha sonra bir tane hidrolik silindir alıyoruz. Çift etkili. Buraya koyduk sistemimize. Daha sonra şunları bağlayalım arkadaşlar. Şu kısımdan bir tankımızı alıp bir kısma koyalım. Şu an bizim silindirimiz hazır. Burada bir tane manuel kol var. Şuna tıklıyoruz. Operations'a geliyoruz. Bakın burada yay olduğu için şu kısma tıklayıp yayı aktif ettik. Daha sonra şu kısımda manuel kol var. Şurada. Tamam arkadaşlar, bunu da aktif ettik. Gelelim sağ taraftaki ikinci silindire. Tamamıyla şunu kopyalayalım. Böyle oluşturalım. Bakın görüyorsunuz, sistemin aynısını aldım. Şu kısmı getirip mouse'la sürüklüyorum. Çizginin üzerine gitme şekli değişince bağlantıyı alıyorum. Tankı da aynı tankı getirebilirim şu şekilde. Bağlantıyı oluşturdum. Veyahut ayrı tank da yapabilirsiniz. Çizimle aynı bağlı kalsın diyorsanız şunu tıklayıp delete'le silip ayrı çizim yapabiliriz. Şimdi burada bir tane mekanik hareket var arkadaşlar. Şuna geliyoruz. Bakın dikkat ettiyseniz yaylar yine var. Ve şurada bir tane kol var. Buna geliyoruz. Buradan şunu kapatıyoruz, manuel hareketi. Daha sonra mekanik hareket, yani bir şey bunu çarpacak ve bunu hareket ettirecek gibi düşünelim. Bu ileri giderken çarpacak. Şu alt kısımdaki de geri gelirken. Bunları birbirine karıştırmayın. Karıştırırsanız sistemimiz hata verebilir. Daha sonra bir sistem oluştuktan sonra şu kısma şu cetvelimizi ekliyoruz. Getiriyoruz. Cetvelin üstüne tıkladığımızda bu şekilde bir tablo oluyor. Önce silindire biz bir isim verelim. S1 diyoruz. Bizim pistonumuza ne kadar sürede çarpsın? Hani başta diyelim ki 50 mm'de çarpsın. Valfimize. Tam boyu da 200 olsun. Burada S1 unutmamak gerekiyor. OK diyoruz. Tekrar şuna tıklıyoruz. Şuraya da aynı ismi yazıyoruz. S1. Ve şu an çalıştırıyoruz. Bakın basılı tutuyorum. Diyor. Bir süre sonra geri geliyor. Bak bu başlıyor. Daha sonra diğeri devam ediyor. İsterseniz sonuna geldiğinde yapabilirsiniz. Bunu değiştirebilirsiniz şuradan. Şunu 150 yapalım.
Ve tekrar deneyelim. 150 mm gittikten sonra o kısım açılıyor. Arkadaşlar bunu çoğaltmanız mümkün örnekleri. Hatta sizin için bir tane daha ekleyeyim ben. Ctrl C ile bunların tamamını seçtim. Şu kısmı getirdim. Ctrl V dedim. Şimdi burada S1 ya arkadaşlar. Şuradan ben akışkan alayım. Ne şu kısımdan. Şuradan diğerini alayım. Ne olacak bir bakalım. Burada iki tane aynı şeyi aynı anda çarpamaz diyor. O halde biz ne yapıyoruz? Şuraya geliyoruz. Bir tane daha şuna cetvel ekleyelim. Bunun ismini de S2 koyalım. Bu da başladıktan 100 mm sonra olsun. Hidrolik silindirin tam boyu da 200 mm olsun. Şunu da değiştiriyoruz. S yapıyoruz. Şu an deneyelim çalışacak mı arkadaşlar? Pardon, şunu değiştirmemişiz. S2. Şu an sisteme bastık. Görüyor musunuz? Birincisi hareket etti. İkinci hareket ettirdi. Üçüncü hareket ettirdi. Şöyle de yapabilirdik. Farz edelim ki ikinci dönerken hareket ettirsin. Şu valve'e geliyoruz. Preferences'tan. Şunu dönerken seçiyoruz. Alt kısımdakini. Şimdi tekrar deneyelim. Çalıştırdık, çalıştırdık. Sistem tamamladı. Dönerken bu hareket etti. Tamam arkadaşlar.